Mutlu olabilmek için şu sekiz altın kurala dikkat edelim sevgili izleyiciler. Yuvalarımızda mutlu olabilmek için sekiz altın kural. Eş seçerken dikkat edeceğimiz sekiz altın kural. bir. Saraya layık olan sokakta kalmaz. Ehil olanı, ehliyetli olanı, layık olanı seçmemiz lazım. Allah layık olanı layık olduğu yere getirir. iki. Herkes dengi dengine olsun, soyu soyuna, huyu huyuna uysun. Çünkü dengiyle evlenmezse o uçurum zamanla daha da açılır, kavga gürültü olabilir. Üç. Ağılda oğlak kuzulasa Mevla çayırda ot bitirir. Rızkı veren Allah'tır. Evdeki efendim rızkın senin, kaç kişiysen ona göre gelir. Evlendin, iki kişi oldu. Çocuk oldu, üç kişi. Üçüncü, ikinci çocuk oldu, dört kişi. Üçüncü çocuk oldu, beş kişilik rızık o eve girer. Allah her doğanın rızkını yaratır. Az olan helal, çok olan haramdan hayırlıdır. O yüzden çocuklarım rahat etsin diye harama düşmek yerine çocuklarımın boğazından haram geçmesin diye helalden devam etmek lazımdır. Beşincisi, sohbetimiz evimizde çok olsun, neşemiz bol olsun. Ev neşe yeridir. Baba, dede, anne neyse neşelenecek, çocuklar o yuvanın sıcaklığını hissedecekler. Altıncısı, gönül almasını bileceğiz. Sürpriz hediyelerle sevindireceğiz. Çocuklarımızı, eşimizi sevindireceğiz. Yedincisi, ağzımız dualı olacak. Evimizde şükrümüz, ibadetimiz çok olacak ki evdeki o manevi atmosfer şeytanlara yer bırakmasın. Besmeleyle, duayla, namazla, Kur'an'la olan evlere şeytan musallat olamaz. Girdiyse bile kaçmak zorunda kalır. Şeytan besmele çekildiğinde kaçın kaçın burada bize yiyecek bir şey yok der sofrada. Geceleyin insan evine girerken besmele çektiyse burada geceleyecek bize yer yok diye şeytan kaçar. Sekizincisi, olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol. Eve yalan girmesin, dolan girmesin. Evet, imkanı olanlar evlensin diyor Peygamber Efendimiz. Evlenen dininin yarısını tamamlamış olur. Evlenemeyenler oruç tutsun. Oruç şehveti kırıcıdır. Nikah benim sünnetimdir buyuruyor. Kadının rızası evlilikte mutlaka alınmalıdır. Nikah aleni olacak ve mutlaka şahit olacaktır. Evlenmek yerine göre farz, vacip, sünnet, müstehap, mekruh ve haram olabilir. Nikah ilan demektir.
Nikah ilan demektir ve bir akittir, anlaşmadır nikah. Zorlanan kişinin nikahı fasit sayılmıştır. Zorla nikah kıyılmaz. Belirli derecede kan, süt ve kayın hısımlı devamlı evlenmeye engeldir. Evlenilmesi yasak olanlar var Kur'an-ı Kerim'de. Onları da şimdi sırasıyla verelim. Evlenilmesi yasak olanlar. Kur'an-ı Kerim kimlerle evlenilmez? Bunları bize Nisa suresi yirmi iki ve yirmi üçüncü ayetlerde açıklamış. Bir, babalarınızın evlendikleri kadınlarla evlenmeyin. Babası daha önce evlenmiş, boşanmış. Cahiliye döneminde böyle evlilikler vardı İslam'dan önce. İki, anneleriniz. Üç, kızlarınız. Dört, kız kardeşleriniz. Beş, halalarınız. Altı, teyzeleriniz. Yedi, kardeşlerinizin kızları, yani kız yeğenleriniz. Kız kardeşlerinizin kızları ya da efendim erkek e, kardeşinizden olan kızlarınız. Dokuz, sizi emziren süt anneleriniz. Burası çok önemli. Süt kardeşliği de kan kardeşliği gibi evlenmeye engeldir. Evlenilmesi haramdır. O yüzden nikahta süt kardeşliği var mı sorulur. Dini nikah bu anlamda önemlidir. Müftüler kıydıkları nikahlarda bunu da sormalıdır. Mehri gündeme getirmelidir mutlaka. on. Süt kardeşleriniz, süt anne haram, süt kardeşleri de haram. on bir. Karılarınızın, eşlerinizin anneleri, kayınvalidede evlenilmesi haram, artık o annen olmuş. on iki. Kendileriyle gerdeğe girdiğiniz kadınlarınızın yanında kalan üvey kızlarınız. Senin kızın değil ama o kadının başka eşinden olan kızları da sana yine o kadın anne olduğu için, kadın olduğu için o çocuklar da sana kız gibi olur. Onlarla da evlenilmez. Evet, Cenab-ı Hak bu evliliklerde bu yasaklara dikkat etmeyi nasip eylesin. Bunlardan birine tevessül edenler haramı işlemiş olurlar. Resmi nikah dini nikah için geçerli mi? Evet, geçerli. Sadece bugün de burada anlattık. E, süt kardeşliği meselesi, mehir meselesi, bunlar e, resmi nikahta gündeme gelmediği için dini nikah gerekiyor. Ama resmi nikahı olan bir insan asla gayrimeşru bir evlilik üzere değildir. O meşru bir evlilik üzerine yuvasını kurmuş demektir. Dua niyetine ve bu, bu eksikleri de tamamlamak üzere dini nikahı kıydırsın diyoruz. Anne babanın rızası alınmadan bazı mezheplere göre evlilik caiz değildir.
Babanın ve annenin rızası şarttır. Ama Hanefi mezhebinde rüştüne gelmiş çocukların anne babasının son söz söyleme hakkı yoktur. Son söz, karar reşit olan, evlilik yaşına gelmiş olan, on sekizini doldurmuş olan gençlerindir, evlenen kişilerindir. Kadınlar özel günlerinde dini nikah kıysa geçerli olur mu? Olur. Kadınların nikahının illa bir gün olması gerekmez ama özellikle kadınlar evlilik günlerini bunlara göre ayarlarlarsa e, düğün gününü doğru olur. E, orada bir harama tevessül edilmez e, ve tedbirli olunmuş olur. Bir insanın evlilikte kısmeti bağlı olur mu? Kısmetinin bağlı olması diye bir şey yok. Ancak kader var tabii. Kaderinde evlilik yazılmamışsa bir insan evlenmeyebilir. Evlenemez yani. Kaderinde evlilik varsa, evlilik bir yönüyle kaderdir. Kaderinde evlilik varsa mutlaka evlenecektir. Bunun yaşı bazen otuz olur, bazen kırk olur, bazen elli olur, bazen yetmiş olur. Bunu bilemeyiz. Bekar kalmak, evlenmesi kendisine farz ise günahtır. Evlenmesi kendisine vacip ise günahtır. Ama sünnet ise bekar kalmak bir zaruret yoksa günah olur. Zaruret varsa işte anneme bakacağım, babama bakacağım, hasta bakacağım, evladımın başını bekleyeceğim, e, şu anda evlenme imkanım yok vesaire gibi, o zaman caiz olur. Müslüman olmayan biriyle evlenmeyi konuştuk. Dul kadın ile bekar erkek evlenebilir mi? Veya tersi, dul kalmış bir erkekle, yani evlenmiş, boşanmış, ayrılmış bir erkekle bekar, bakire bir kız evlenmesi uygundur. Fakat mutluluk açısından, ailelerin bunu kabullenmesi açısından sıkıntılıdır. Ee, son karar yine evlenenler verir. Ancak mutlu olmak istiyorsak şartların eşit olmasına dikkat etmemiz lazım. Akraba evliliği dinen caiz midir? Akraba evliliği derken e, uzaktan olan akrabalarımızla evlenmek caiz kılınmış. Ancak Peygamber Efendimizin zamanında işte kendi kızı Fatıma annemiz amcasının oğlu Ali radıyallahu anh ile evlenmiş. Peygamberimiz bunu evlendirmiş. Buradan hareketle bunlar evlenmesi güzeldir, Peygamberimiz böyle yapmış dememiz doğru olmaz. Çünkü Resul Efendimiz uzaklardan evlenin diye tavsiye etmiş. Kendisi zamanında zaruretler vardır. Peygamberimizin evlilikleri ve evlendirmelerinde o günün şartlarında bazı zorluklar ve zaruretler olduğunu görüyoruz. Bazen siyasi evlilikler var. O kabileyle arayı düzeltmek için.
Onlarla işte arayı sulh etmek için veya dul kalmış, yetim kalmış çoluk çocuğuna bakmak için böyle evlilikler yaptığı görüyoruz. Kandil günlerinde nikah kıyılır mı? Veya iki bayram arasında nikah caiz mi? Evet, kandil günlerinde de nikah kıyılır. İki bayram arasında da nikah kıyılır. Buna örnek olarak da Hazreti Ali, Hazreti Fatıma radıyallahu anhuma'nın düğünleri iki bayram arasında, Ramazan ve Kurban bayramları arasında olmuştur. Nikah esnasında efendim ayak basmak, ayaklara basmak doğru değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.